Hey!
Ne oluyor?
Sevgili <laughs> Disket Kutusu takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk.
Ben şimdi bak kusmayın, tamam mı? Hani biz bu konudan çok sıkıldık demeyin. Ben de sizle paylaşmak istiyorum derdim bu konuda. Şimdi Hasan Kahraman demiş ki, eğer demiş bizim önceki oyunlardan birini aldıysanız ki bu oyunda bitmemiş, kısa bir süre satışta kalıp sonradan çıkmış olan The Haunted, yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bunu aldıysanız Abandoned'ı bedavaya vereceğiz size demiş.
Abi yani e ben
İki tane ortada olmayan oyun, tamam mı?
ne zamandı?
Ne yapıyorsunuz oğlum yani?
on Ağustos'ta açılacaktı değil mi? Açamadılar. Teknik arıza falan feşmekan dediler. Artık bende de karıştı. Ondan sonra video yapmış mı yapmamış mı?
Hayır, dün de çıkmış şey demiş.
Birkaç gün önce açtılar. Bir tane o zaten Twitter'da yayınladıkları videoyu koydular falan.
Zaten yayınladıkları. Ondan sonra şey demiş bir de üstüne. Tamam.
altı tane video göz, slotu gözüküyor o şeyde, e, aplikasyonda şu anda.
Tamam, tamam demiş hani affedersiniz sıçtık demiş bu trailer app mevzusunda. Bir de yine de işte demiş ki işte önceki oyun aldıysanız bu. Oğlum yani ben hayır şimdi yani bu söylediklerini yan yana koyuyorum.
Oyunu kaldırmışsın ya.
Yani bu adamı <laughs> hatırlıyor musun? Hasan Kahraman'a C G I diyen bir çocuk var. Kesin C G I lan bu falan. Böyle gerçi yani hakikaten C G I herhalde. Çünkü yani bu adamın söyledikleri artık mantık silsilesini böyle artık çıktı yani.
Birisi liste çıkartmış iki bin on dörtten mi iki bin on beşten beri mi ne? Bu Blue Box'ın yayınlayacağız deyip yayınlamadıkları oyunlar silsilesi.
Evet. Evet yani Jack Jet Fadıl gibi bir karakter çıkmışsın sen yani neredeyse.
A, bak ama PlayStation Cyberpunk'ın ipini çekmiş bir ortam. Yani bunun kokusunu alırlardı.
Evet.
Bu ne kardeşim, ben e, P S N'i buna alet etmem deyip ipini çekerdi. Ama abi iki bin beşten beri mobil oyun çıkaracağız diyor. Negatif review gelince oyunu çıkartıyor. Bir şey çıkartıyor. <laughs> Negatif review'lar geliyor. Ondan sonra tamam daha büyük bir update çıkartacağız diyor. Ve oyun yok oluyor. Ve dört beş tane ortadan yok olan oyun var. PlayStation Network'ün buna alet edilmesi bana garip geliyor. Ama bu adam şimdi bir yani firmanın şey bir kaçak göçek bir geçmişi de var. O da ortaya çıktı. E, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyorsun. Yani nasıl PlayStation bunun arkasında duruyor? Nasıl Jason Schreier röportaj yapıyor adamla da kafamda bazı soru işaretleri var ama legit bir firma bu.
Yapıyor falan.
Ama Konami ile veya Kojima ile alakalı da olabilir de olmayabilir de diyor. Yani <laughs> inanılmaz geçen seneki Cyberpunk hengamesinin bir mini versiyonu olacak. Ben hala şey diyorum. Gelecek yirmi beş Ağustos'ta, yani gelecek hafta Opening Night Live var. Gamescom'la eş zamanlı olarak Geoff'un yapacağı. O dönem eğer Kojima ile ilgisi varsa bunun bir kokusu, bir bir şeyi çıkar. Yani Kojima mı yetiştiremiyor? Şimdi Hasan Kahraman Blue Box'ın Kojima ile alakalı olduğunu düşünürsek.
Ha şimdi deliver edilmiş yani oyuncuya teslim edilmemiş bir oyun vardı. Şimdi iki oyun var gündemde. Hani potaya şey de girdi, Haunted da girdi. Biri Silent Hill Remake, biri Metal Gear Remake <laughs> diye çıkacak bu bence yani sonunda.
Ya çünkü bak hocam ama hiçbir şey <laughs> haklısın.
Hiçbir şey çıkmayacak abi. Ben artık kesiyorum yani bütün...
Ya ama hiçbir şey tutmuyor birbirini buradaki.
Hiçbir şey tutmuyor.
Yani böyle yani çıkmamış oyun var. Bir tane daha çıkmamış oyun var. Daha önce çıkmamış bir sürü oyun var. Diyor ki çıkmamış oyunlardan bir tanesini aldıysanız bugün de çıkmamış olan <laughs> çıkacağı muhtemelen oyunumuz bedavaya vereceğiz falan. Oğlum bayağı sen cennetten arsa satıyorsun yani, tamam mı?
<laughs> Jet var.
<laughs> Tam, tam böyle bir karaktersin sen yani. Ne yapıyorsun?
Abi yani adam
Hani buna hani varsa da eğer bunun arkasında gerçekten böyle bir P R stratejisi böyle saçma sapan, artık o P R stratejisi de bence çok bullshit ya bir.
LinkedIn'den şey atmıştım, istek atmıştım bağlantı kurmak için.
<laughs> Evet.
Bağlantıya okey vermiş, sonra mesaj attım.
Evet.
Yani Türkiye'de bütün dünyada olduğu gibi merak ediyoruz.
Evet.
Bir hani röportaj yapabilirsek çok mutlu olacağız dedim. Henüz bir cevap yok. Geleceğini de zannetmiyorum çünkü.
Evet.
Yani ya gerçek yani iki, iki opsiyon var.
Gerçek bir karakter mi hocam? Hiçbiriyle yan yana otururken gördük mü? <laughs>
Birisi çok güzel, birisi çok kötü şu anda, tamam mı? Birincisi bu işin hani Hideo Kojima ile, Konami ile, Sony ile meh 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 böyle bir şeyler yapılıyor olması.
Evet.
Şu an bunun ucunu tutturan tek şey o yürüyen abinin, videodaki yürüyen abinin şeye çok benzemesi. Hani Silent Hill karakterlerinin giydiği uzun trench coat, ondan sonra falan.
Evet, Harry, Harry Mason olduğunu söyleyenler.
Bir yani bayağı benzi, benziyor olması ve oradaki görselliğin de çok, çok iyi olması. İkincisi de PlayStation Network'ün PlayStation beş için böyle bir olaya izin veriyor olması.
Evet abi, yani şimdi en büyük kafadaki şüpheyi uyandıran şey o.
Çok güzel kafa karıştıran o şeyler yaptı Kojima geçmişte çünkü. Bir, bir yerde bir tane şeyi var.
Evet.
Açıklamada bulunmuş. Ben demiş Hollywood'un işte izleyiciyi kandırmamak adına hep filmlerdeki şeyleri olduğu gibi vermesine karşıyım. İzleyiciyi kandırmak ve beklentileriyle oynamak çok güzel bir şey demiş Kojima e, zamanı.
<laughs> Güzel. Bunun günümüzdeki adı trollük.
Aynen. Ya neden olmasın?
<laughs> Yani
Geçenlerde bir tweet atmış. Okuduğu kitapları anlatıyor. Birinin isminde Silent geçiyor, bir tanesinde Hill geçiyor.
<laughs>
Başka bir şey çıktı ortaya bu arada. Blue Box Software'in bir şekilde Blue Point ile alakalı olması.
Evet. Sony'nin aldığı stüdyolardan bir tanesi.
Sony'nin aldığı, Sony bir ara bir görsel paylaşmıştı. Sony PlayStation Studios diye.
Evet.
Blue Point de vardı orada.
Vardı.
Ama daha açıklamamışlardı Blue Point'in alımını. Apar topar o görseli kaldırdılar, sonra açıkladılar.
Evet.
Blue Point e, Demon's Souls'u şahane bir şekilde çevirdi, port etti.
Port etti. Evet. Çok iyi yapmışlar.
Hani şey olabilir mi acaba da diyorum. Hani işin içinde Blue Point de olabilir mi? Bundan üç sene önce bir şey, üç sene değil iki sene önce iki bin on dokuzda bir şey paylaşmışlar çünkü. üç tane e, efsane eskiden yeniye geliyor falan filan diye bir tweet atmışlar. Tweet'in e, içinde Hill kelimesi geçiyor, <laughs> metal kelimesi geçiyor, survive kelimesi geçiyor.
<laughs>
Görselde uçan böyle şeyler, yarasalar kırmızı şey üstünde. Şimdi Konami'nin bütün I P'lerini Sony alıp buraya devretmiş olabilir mi? Yani Kojima'dan falan filan bağımsız diye ayrı bir yol açıyor. Konami sen yapmayacaksın bunları kardeşim. Sen bunları sat bana.
Bilmem kaç milyar dolara bu I P'leri.
Bu bak bir tane ay, bak bahsi arttırıyorum.
Kojima'nın tamamen dışında bir de bu var yani.
Bahsi arttırıyorum. Şimdi Microsoft'un hayvani Bethesda hamlesine karşı yapılabilecek en mantıklı hareket bu olur. İki Japon firması gelip bak kardeşim sen zaten Pachinko'dan parayı götürüyorsun. Bütün Japonya senin. Dünyanın parasını kaldırıyorsun. E burada da bu yatan I P'ler var. Bak bizde de bu işleri çok iyi yapabilecek stüdyolar var. Tamam mı? Gel adam gibi sen bu I P'leri yapmayacaksan bir kar ortaklığı yapalım bununla alakalı. Lisans artı kar ortaklığı anlaşması. Bak lisans parasını ödüyorsun. Bir de işte bir elli bir yüzde veriyorsun satıştan.
Evet.
Böyle mantıklı. Gel şu inadını kır. Bak Kojima da bizle. Arada decoy atıyorlar işte Kojima Xbox çalışacak falan diye decoy atıyorlar etrafa.
Hah.
Bak böyle olursa bir anlam ifade ediyor.
Evet. Yani Bluepoint de işin içine girince bana <laughs> iyice mantıklı geldi ama çıkıp Hasan Kahraman'ın çıkmamış bir oyunu bunu çıkarsanız da ver, verecek.
Tamam mı?
Bak şey olabilir. Sonuçta geçmişte böyle baş, başka başka firmalar veya bunlar Konami'nin bu arkada bıraktığı I P'lere oyun yapmaya çalışmış olabilir. Ondan sonra ama tutmuyor abi bu herifler, hani bir şey çıkartmaya çalışıp hepsi fail etse okey ama bir tane mobil, mobil oyunları var.
Abi bak. Hayır. Bak şunu düşün. Tamam. Daha iyi firma.
Çıkarttılar, rezil bir oyun olduğu ortaya çıkmış ve kaldırmışlar ondan sonra.
Tamam. Daha daha iyi bir daha iyi bir smoke screen olur mu bu insanlardan işte? Daha iyi bir smoke screen olur mu? Daha legit bir firma koysan da bir insanlar parametre belirleyecek kendini. Bak şunu düşün. Bundan beş sene sonra, bundan bak bundan üç sene sonra, dört sene sonra her neyse.
Başarısızlığıyla bu kadar ortaya çıkmış bir firma olmaz ama ya.
Tamam mı? Şunu düşün abi. PlayStation sahipleri Doom oynayamayacak abi.
Niye?
Bethesda'nın oyunu çünkü. Bak PlayStation sahiplerinin yeni Elder Scrolls oyununu oynayamama ihtimali var. Bak ihtimali var. Multi platformda çıkabilir. Yani olabilir. Ama sonuçta artık Bethesda bir Microsoft stüdyosu hocam.
O, öyle.
Tamam mı? Buna bir kart oynamak lazım. Tamam, buna bir şey yapmak lazım. Ve bunu da mesela bonservis bedeli yükselmeden futbolcuları sessiz sedasız transfer edersin ya. Sık.
Microsoft'ta tak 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 aldı ya.
Tamam. Bonservis bedelleri yükselmesin diye bak şey yapman lazım. Bütün bu anlaşmaların hepsini ses sedasız yapman lazım. Tamam mı? Ses sedasız nasıl bir şey yapabilirsin abi? Silent Hill, Metal Gear, Castlevania falan. Ver abi sen bana bunları. Tamam mı? Ben yapayım. Kar ortaklığı. İkisi de Japon firmasıyız. Tamam mı? Hani Amerika'ya karşı duralım. İşte Japon versus Amerika <laughs> sağa bak nasıl birleştiriyorum parça. <laughs>
<laughs> Büyük resmi gördün hocam.
Ama görüyordum hocam.
<laughs>
Ama yani mantıksız mı?
Mantıklı abi. Hepsi her şey çok mantıklı her şey şu anda.
Yani Bethesda'nın Bethesda, Bethesda hamlesine karşılık Microsoft'un, bu da Sony'nin yürüttüğü, saman altından yürüttüğü su hocam.
<laughs> Ama yani sürekli yani
Beraber sake içerken, tamam mı, Japon restoranında. <laughs>
ama abi yani artık şey yapsınlar, bir şeyleri de doğrultsunlar yani. Sürekli bir fail, bunu da yapamadık.
Evet.
İçine bir video koyduğumuz app'ı yapamadık.
Olmadı. <laughs> Yapamadık. Çöktü.
O olmadı, bu olmadı.
<laughs>
Yani içinde yani açıp bakmadım açıkçası. Yani o videoyu gördükten sonra o kadar kızdım ki yeni bir şey gelene kadar Abandoned App app'ini, o Real Time Experience app'ini açmadım. Ondan sonra gerçekten video mu oynatıyor orada yoksa real time içeride bir şey var onu mu e, gösteriyor bilmiyorum ama altı parça totalde şey var. Real time playing, e, playable experience diyor mesela bundan sonra çıkacak şeyde. Playable trailer.
O dediler ki hiçbir zaman playable olmayacak buradaki şey.
Yani abi yani
Abandoned, Abandoned da bu tek oyun değil. Abandoned birçok remaster ve yeni gelecek oyunun toplandığı bir platform hocam. Çünkü Abandoned nasıl? <laughs>
çok mantıklı. <laughs>
Bir oyun değil. Birçok oyun gö- göreceğiz biz Abandoned içerisinde. Çünkü neden?
Ama bak, ama bak kanser etti, kanser, kanser.
Abandoned. Ne? Konami abandon etmiş çünkü. <laughs>
Bak Microsoft diyor ki çıkıyor kardeşim ben Ninja Theory'yi aldım gel baba.
Tabii tabii.
Bethesda'yı aldım sekiz milyara gel baba al.
Gel oradan aynen.
Bir tweetle açıklıyor. Bu ne?
Aynen.
İki aydır kanser olduk.
Aynen.
Komplo teorisyenleri olduk ya.
Çünkü Japon hocam. <laughs> Böyle alengirli şeyleri severler.
İnsan gibi çık söyle yani içine.
Yok yok. Onun hype'ı olacak ki işe yarasın.
Aa, Abandoned App sadece PlayStation beşte. PlayStation beş satma taktiği Sony tarafından. Madem böyle bir yatırım yapıyoruz hocam.
Buyurun.
Etinden sütünden faydalanalım. Bin tane ekstra satarsak kârdır.
Tabii. Aynen öyle. Başka yerde göremezsin.
Bir merakı.
Bak.
Ha, büyük resmi ben de gördüm.
<laughs>
O masada biz de varız. <laughs>
Dur lan çizgili şeyimi getireyim.
Yeter.
<laughs> Poloyu poloyu getireyim.
<laughs> Arkadaşlar vallahi yani e, sanırım böyle iki bin yirmi ikide hala hey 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 diye konuşuyor olacağız biz Abandoned'ı ama yani e, siz de aşağıya şu teorilerinizi yazın.
Bakalım konuştukça. Ha.
Ondan sonra artık e, şey yapamıyorum. Yani proses edemiyorum olan saçmalıkları. <laughs> Evet arkadaşlar, e, biz sıkılmıyoruz Abandoned konuşmaktan. Muhtemelen bir e, seri video daha yaparız. Hele e, çıkınca iyi çıkarsa ayrı, kötü çıkarsa ayrı e, konuşuruz.
<laughs> Çıkarsa.
Abi inşallah Türkiye'den Hollanda'ya göçen bir Türk bütün oyun dünyasını trolledi diye bir noktaya varmaz.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Nokta da hani Kojima trolledi veya Sony trolledi noktasına var.
Sağ olun.
Hadi bakalım, görüşürüz.